Latin alfabesini getiriyorlar, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek. Cuma'yı kaldırıyorlar, pazar yapıyorlar, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek. Sarığı, fesi kaldırıyorlar, şapka getiriyorlar, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek. Hicri yılbaşını kaldırıyorlar, Hristiyan yılbaşısını getiriyorlar, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek. Şeriatı kaldırıyorlar, laikliği getiriyorlar, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek. Dikkat ederseniz bu düzen yaptığı her türlü zulmü ayrıca Türk adına yapmıştır. Ve Türk'ü lekelemiştir. Türkiye bana göre iki defa zulmetmiştir. Adamın biri ne mutlu Türk'üm diyene demiş ve sonra da ölmüş. Bunlar da götürmüşler bu yazıyı Diyarbakır Valiliğinin kapısına yazmışlar. Mardin'in dağlarına yazmışlar. Kulp Kaymakamlığı'nın kapısına yazmışlar. Şimdi biz bu yazıyı kaldırsak, yerine Müslümanım elhamdülillah diye yazsak, yerine Müslümanım elhamdülillah diye yazsak bu mesele biter. Fakat adam demiş, adam ölmüş. Şimdi bunu değiştirmek mümkün değil. Hayır, bu iş büyük iştir. Türkiye'nin derdi budur. Türkiye'nin hastalığı budur. Şu devlete bakın siz. Menemen'de isyanlar, Koçgiri'de isyanlar, Bolu'da isyanlar, Düzce'de isyanlar, Gerede'de isyanlar, Dersim'de isyanlar. Sadece Şeyh Said isyanında öldürülen insan sayısı 15 bindir. Dipçikle. Şimdi 70 yıldan beri bu millet bu devlete isyan ediyor. Niye? Niye bu millet bu devleti tutmuyor? Hala 2000'li yıllara gireceğiz. Hala sözüm ona adı Türk olan, Türkiye olan benim devletim namaz kıldı diye ordudan subay atıyor. Şimdi bu millet bu devleti nasıl tutsun? Hala devlet gücünü bacımın başını açmak için kullanıyor. Dolayısıyla açıkça söylüyorum, Kürdün de Türk'ün de bu devlete sahip çıkmaması için, bu devleti tutmaması için ne gerekiyorsa onu yapmışlar, onu yazmışlar. Diyorlar ki bana, efendim sen bu ölüyle niye uğraşıyorsun? Efendiler, mesele ölüyle uğraşmak meselesi değil. Adamın dirisinden ne çektiği belli milletin. Hala ölüsünden çekiyoruz. Bu meclis, adı Mustafa Kemal'in meclisi ise gelsin Mustafa Kemal idare etsin, biz de gidelim. Ama hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünü silin. Yerine hakimiyet kayıtsız şartsız Mustafa Kemal'indir diye yazın. Eğer bu meclis milletin meclisi ise bırakın da millet idare etsin. Bırakın da biz idare edelim. E tamam, Mustafa Kemal kendi döneminde idare etmiş. İyi yapmış, kötü yapmış. Ama şimdi bu adam ölmüş. Anlamıyor musunuz ey millet? Öldü, öldü.
Şimdi hala bugün Mustafa Kemal hala bu ölü mü Türkiye'yi idare edecek? İşte Türkiye'nin aşamadığı mesele budur.